AK Parti'den teklif alırsanız yanıtınız ne olur?
Tabii burada bizim AK Parti'ye gidip katılmamız yerine milli görüşün hedeflerini gerçekleştirebilecek bir anlayışta buluşabilirsek, uzlaşabilirsek, bizim kırmızı çizgilerimize uygun, yeniden büyük Türkiye, yaşanabilir bir Türkiye hedefine uygun bir takım ortak müştereklerde buluşabilirsek bir ittifak yapılabilir, bir hükümet ortaklığı olabilir. Burada ama asıl mesele bizim şahsımızın bakan ya da milletvekili olması değil, en başından beri söylediğimiz gibi bizim hedeflerimize yürüyecek bir hükümet programının ortaya konulması, bir iktidar anlayışının ortaya konulması, bu noktada uzlaşılması önemli. Tabii biraz önce de Saadet Partisi içinde mücadele edilmesi gerekir diye Kemalettin amcamız, Allah rahmet eylesin, o da rahmetli oldu. Çok doğru söylüyor. Biz kendisiyle çok sık sık da bunu istişare ettik. Buraya İstanbul'da oturuyordu, geldiğimizde ziyaret ettik. Fikir alışverişinde bulunduk ve söylediğini de yaptık. 2011'de Erbakan hocamızın vefatı, 2018'de Yeniden Refah Partisi'nin kurulması. Tam 7 sene ve bunun da hemen hemen 5 senesi doğrudan doğruya partinin içinde aktif bir mücadeleyle geçti ama Türkiye'de Siyasi Partiler Kanunu genel merkezlere padişahlık yetkileri veriyor. Dolayısıyla demin söylediğim gibi genel başkanı seçecek delegenin listesini siz genel merkez olarak kendiniz veriyorsunuz. Aynen bir davada karar verecek hakimi taraflardan bir tanesinin belirlemesi gibi. Ve sonuçta üyeler silindi, delegelikler düşürüldü, hile yapıldı ve muvaffak olunamadı. Dolayısıyla genel başkan adaylığına kadar, son noktaya kadar içeride kalıp mücadeleye devam ettik. Arkasından Temel Bey'le bizzat son kongreden, kendisinin genel başkan olduğu kongreden 3 gün önce Perşembe günü görüşmemiz oldu. Bu görüşmede kendisi dedi ki sizi Genel İdare Kurulu'na tek başınıza yazacağız. Genel Başkan yardımcılığını da söz vermiyoruz. Bizim zaten genel başkan yardımcılığı diye bir ısrarımız yok. Peki hayırlısı olsun dedik. Buna da itiraz etmedik. Pazar günü kongre geldi. Kongrede listede biz Genel İdare Kurulu'nda yokuz.
30 saniye ek süre veriyorum.
Şimdi bir Genel İdare Kurulu üyesi olarak bile birlikte çalışmak istediğiniz insana listede yer vermezseniz bu ne kadar samimi bir yaklaşım olur? O partide durup ne kadar faydalı olabilirsiniz? Dolayısıyla aslında biz hep söylüyoruz, biz Saadet Partisi'nden ayrılmadık, biz Saadet Partisi'nden dışarı atıldık. Bu gerçeğin özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum. En son kongrede yapılan hileler, o kongreye gelene kadar yapılan teşkilatlardaki kıyım, görevden almalar, üyelikten düşürmeler de bunun bir ispatı.